Orbital Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası S Testi Çözünürlüğe Sıcaklık Etkisi Test dört ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda çözünme denklemi yukarıdaki gibi olan X Y tuzunun dibinde katısıyla dengede olan doygun sulu çözeltisi ısıtılıyor. Endotermik çözündüğü için sıcaklığı arttırdığımız zaman e, denge ürünler tarafına doğru kayar. E, K Ç Ç'nin sayısal değeri artar. X artı bir iyon derişimi artar. X Y katısının çözünürlüğü artar, daha fazla çözünür. Çözünürlük çarpımı K Ç Ç artar. Çözünen maddenin mol sayısı artar. Dipten katı miktarı azalır arkadaşlar. Kaç tanesi artar dediğine göre doğru cevabımız D şıkkıdır. İkinci soruda çözünürlük, çözünürlüğün sıcaklığa değişimi grafikteki gibi olan kalsiyum florürün dibindeki katısı bulunan doygun çözeltisi. Şimdi kalsiyum florür katısının sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artmış. Kalsiyum artı iki, flor eksi iki şeklinde bakın sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artmış. Demek ki su içerisinde çözünmesi endotermiktir arkadaşlar. Sıcaklığı arttırırsak çözünürlük artar. K Ç Ç'nin sayısal değeri de artar. Katı kalsiyum florür miktarı artar ifadesi yanlıştır. Flor eksi bir iyonların derişimi artar ifadesi doğrudur. Ürün tarafına doğru ilerliyor. K Ç Ç'nin sayısal değeri artar yan tarafta gösterdi. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü soruda çözünme denklemi yukarıdaki gibi olan X Y katısının çözünürlüğünü arttırmak için. Çözünürlüğünü arttırma demek dengeye dışarıdan yapılan etkiyle bu dengenin ürün tarafına kayması demek. Buradaki dengede endotermik bir dengeymiş çözünmede. Buna göre yargılarından hangileri yapılabilir? Sıcaklığı artırmak yapılır. Denge ürün tarafına doğru kayar. Çözünürlük artar. Sıcaklığı azaltmak olmak olmaz. Azaltırsak reaksiyon giren tarafına doğru kayar. Saf su ilave etmek. Arkadaşlar dipte katısı olan denklem yukarıdaki X katısının çözünürlüğünü arttırmak için hangileri yapılabilir? Dipte katısı olan çözeltilere saf su ilave edersek molarite eşittir M bölü V'den hacim artar. Ama dipte katı olduğu için çözünen mol sayısı da artar. Molarite değişmez, çözünürlük değişmez. Onun için doğru cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü soruda sudaki çözünürlüğü egzotermik olan X Y tuzunun doymamış çözeltisi. X Y tuzunun sudaki çözünmesi egzotermikmiş. X artı bir Y eksi bir şeklinde çözeyim. Artı ısıyı da ürün tarafına ilave edeyim. Hangileri ayrı ayrı uygulandığında doygun çözelti elde edilebilir? X tuzunun doymamış çözeltisine. Doygun çözelti elde etmek istiyorsam dışarıdan yaptığım etkinin giren tarafına doğru kaymasını sağlamam lazım. Sıcaklığı artırırsam Le Chatelier ilkesine göre giren tarafına doğru kayar, doygun çözelti elde edilebilir. Suda iyi çözünen bir tuz olan NaY ilave edersem ortak iyon Y gelmiş olacak. Y'nin miktarı az artınca bunu azaltmak için denge giren tarafına doğru ilerleyecek. Dolayısıyla doygun çözelti elde edilebilir. Saf su eklemek molarite eşittir N bölü V. Doymamış çözelti zaten. Su ilave ediyorum. Mol sayısı sabit, molarite azalıyor. Onun için e, katı tarafına doğru iler, ilerlemez. Molariteyi arttıracak denge, yani bu tarafa doğru kayacak yine ama dipte katı yok zaten. Onun için burada e, doygun çözelti elde edilemez.
Beşinci soruda altmış derecede yüz mililitre sıfır virgül sıfır iki molar doymamış X Y iki çözeltisi otuz dereceye soğutulduğunda sıfır virgül sıfır sıfır bir mol X Y iki katısı dibe çöküyor. O zaman sıfır virgül sıfır iki molar N bölü yüz mililitreden iki çarpı on üzeri eksi üç mol vardı. Sıcaklığını altmıştan otuza indirdik. Çözünen madde miktarında on üzeri eksi üç katı dibe çöktü. on üzeri eksi üç çözünen madde kaldı. Katı dibe çöktü. Sıcaklığı azalttım. Katı dibe çöktü. Ee, sıcaklığı azalttım. Bakın şu şekilde sıcaklık burada. Sıcaklığı azaltırsam çözünen madde miktarı azalır. Katı dibe çöker. Yani bu katının su içerisinde çözünmesi endotermikmiş. Tamam. Çözünürlük çarpımı K Ç Ç değeri nedir? otuz santigrat derecede soruyor arkadaşlar bize. X, Y iki, X artı iki, Y eksi bir şeklinde olacak. iki tane on üzeri eksi üç mol çözünüyor artık. yüz mililitrede. Mol sayısı bölü hacimden on üzeri eksi iki molar yapar. on üzeri eksi iki molar buradan oluşursa iki çarpı on üzeri eksi iki molar da buradan oluşur. K Ç Ç eşittir on üzeri eksi iki çarpı iki çarpı on üzeri eksi ikinin karesi dediğimiz zaman dört çarpı on üzeri eksi altı yapar K Ç Ç değerimiz. Yedinci soruda sezyum sülfat katısının sudaki çözünme denklemi verilmiş. Egzotermik bir çözünme. Oda sıcaklığında sezyum sülfat tuzunun doymamış çözeltisi ısıya yalıtılmış bir kaba koyuluyor. Bu çözeltiye aynı sıcaklıkta işlemlerinden hangileri uygulandığında çözeltinin sıcaklığı düşebilir? Çözeltinin sıcaklığını düşürmek istiyorum arkadaşlar ben. Ee, o zaman dışarıdan ısı almam gerekiyor. Bakalım saf su eklemek. Saf su ilave edersek molarite eşittir N bölü V, katısının sudaki çözünme denklemi bu şekilde. O zaman bir miktar katı çözünecek arkadaşlar. Bir miktar katı çözünürse egzotermik olduğu için dışarıya ısı verecek. Çözünme esnasında çözeltinin sıcaklığını artıracak olmaz. Sezyum sülfat katısı ilave etme çözünürlüğü değiştirmez. Zaten çözündü olmaz. Sodyum sülfat ilave edersek ortama sülfat iyonu ilave etmiş olduk. Ortak iyon sülfat iyonunu azaltmak için tepkime giren tarafına doğru ilerledi. Bu da bakın giren tarafına doğru ilerleyen tepkime endotermik. Ortamdan ısı alarak bu işlem gerçekleşmesi gerekiyor. Dolayısıyla çözeltinin sıcaklığı düşebilir bu işlemle. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yedinci sorumuzda X Y iki tuzunun yirmi beş derece ve elli beş derecedeki çözünürlük çarpımları aşağıdaki gibidir. Evet, sıcaklığı artırmışım. K Ç değeri artmış. Sıcaklık artmış, K Ç değeri artmış. O zaman X Y iki tuzunun X artı iki, Y eksi bire dönüştüğü bu çözünme olayı endotermiktir. Sıcaklığı artırım, tepkime giren tarafına doğru ilerler. K Ç Ç'nin sayısal değeri artar. otuz beş derecede iki litre saf su ile hazırlanmış doygun çözeltide kaç mol çözülmüş X Y X, Y iki katısı bulunur diyor. otuz beş derecede. Bir yirmi beş derecede, bir elli beş derecede bulacağız. Bunun arasındaki değer kadar bulunacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen bakalım. Ee, yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta x kadar ayrılırsa x kadar iki x kadar oluşur. X çarpı iki x'in karesi eşittir. otuz iki çarpı on üzeri eksi on iki dersek burası dört x küp yapar. dört ile otuz iki gider. sekiz çarpı on üzeri eksi on iki kalır. X eşittir iki çarpı on üzeri eksi dört yapar. yirmi beş santigrat derecede çözünürlük. iki litre hazırlandığı için mol sayısı bölü ikiden mol sayısı iki çarpı on üzeri dört çarpı on üzeri eksi dört mol yapar. Çözünen mol sayısı arkadaşlar. Aynı işlemle şimdi elli beş derecede yapacağız. X'e iki x bu sefer elli beş derecede. X çarpı iki x'in karesi elli beş derecede iki yüz elli altı on üzeri eksi dokuz yaptı. Buradan dört x küp geldi. dört ile iki yüz elli altıyı gönderdik. on üzeri eksi dokuz. sekiz sefer, yok altı sefer altmış dört. dördün küpü oluyor bu da. Küp kökünü aldık. Buradan da x eşittir dört çarpı on üzeri eksi üç çıktı arkadaşlar. Bunun da mol sayısı bize sorulduğu için iki ile çarpacağız. sekiz çarpı on üzeri eksi üç mol yapar. sekiz çarpı on üzeri eksi üç mol, dört çarpı on üzeri eksi dört mol. Onu da on üzeri eksi üç diye yapayım. sıfır nokta dört on üzeri eksi üç yapsın. Dolayısıyla değerim şu ikisinin arasında olacaktır arkadaşlar. Şu sıfır dört olmadı. Tam bu oldu. Bu olmaz. Şu olmaz. dokuz nokta altı on üzeri eksi üç. Şundan büyük oldu, olmadı. Bu da sekizden tam oldu, olmadı. Doğru cevabımız C şıkkıdır. sekizinci sorumuzda yukarıdaki molar çözünürlük sıcaklık grafiği verilen X Y tuzunun kırk santigrat derece çözünürlük çarpımının yirmi santigrat derece çözünürlük çarpımı oranı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? O zaman hesaplayalım. K Ç Ç eşittir. X Y bire bir. Yani X Y'nin iyonlaşmasında X artı bir Y eksi bir oluşuyor arkadaşlar. X'e X şeklinde. Ee, o zaman on üzeri eksi dört yirmi santigrat derece için hesaplıyorum. on üzeri eksi dört çarpı on üzeri eksi dörtten on üzeri eksi sekiz çıkar. yirmi santigrat derece için değerimiz on üzeri eksi sekizdir. Aynı işlemi kırk santigrat derece için hesaplıyorum. dört çarpı on üzeri eksi dört çarpı dört çarpı on üzeri eksi dörtten on altı çarpı on üzeri eksi sekiz çıkar arkadaşlar. Bu da kırk santigrat derece için kırkın on altı çarpı on üzeri eksi sekizin yirmi oranı on üzeri eksi sekize oranı bize soruluyor. Şunlar birbirini götürür. on altı çıkar.
Dokuzuncu soruda A B katısının su içerisinde çözünmesi endotermik. Yargılarından hangileri doğrudur? Molar çözünürlüğü A iyonlarının molaritesine eşittir. X kadar iyonlaşırsa X kadar X kadar A ve B'nin molaritesine eşit, doğru. Sıcaklık artırılırsa K Ç Ç değeri e, küçülür. Endotermik olduğu için ısı giren tarafında, sıcaklığı artırırsam tepkime ürün tarafına doğru ilerler. K Ç Ç'nin sayısal değeri büyür. Yanlıştır. Ee, sıcaklık düşürülürse elektrik iletkenliği azalır. Sıcaklığı düşürülürsem tepkime sıcaklığı artırmak için giren tarafına doğru ilerler. İyonların derişimi azalır. Elektrik akımı iletkenliği azalır. Onuncu sorumuzda X Y iki tuzunun bazı sıcaklıklarda çözünürlük çarpım değerleri verilmiş. Sıcaklık artmış. on on üzeri eksi dokuz yapar. K Ç değeri artmış. Demek ki X Y ikinin e, X artı iki, iki tane Y eksi bir artı ısı şeklinde çözülmesi endotermik. Buna göre X Y iki tuzu için hangileri doğrudur? Birinci öncül yanlış, egzotermik vermiş. Sıcaklık arttıkça tepkime ürün tarafına doğru ilerler, çözünürlük artar. Çözünme tepkimesinde minimum enerji eğilimi çökelme yönündedir. Isıdan tarafa doğru minimum enerji olma eğilimi, katıdan tarafa doğru çökelme doğru ifadedir bu da. Doğru cevabımız D şıkkıdır. on birinci soruda gümüş iyodür tuzunun suda çözülme denklemi verilmiş. Belirli bir sıcaklıkta gümüş iyodür katısı saf suda çözülerek katısıyla dengede olan doygun çözeltisi hazırlanıyor. Şekildeki denge durumunda e, gümüş iyodür tuzunun iyot iyonları molar derişimini artırmak istiyoruz. İyotu artırmak istiyoruz. Amacımız bu. E, hangileri uygulanabilir? E, çözeltinin sıcaklığını azaltmak. Sıcaklığı azaltırsak Le Chatelier ilkesine göre giren tarafına doğru ilerler. Olmaz. Sabit sıcaklıkta çözeltiye gümüş iyodür katısı ekleme. Zaten dipte katısı var. O direkt katı halde dibe çökecektir. Olmaz. Sabit sıcaklıkta saf su ilave etme. Molarite eşittir N bölü V'de su ilave edersek hacim artar. Dipte katı olduğu için o çözünür, molarite değişmez. Ortamda sabit sıcaklıkta gümüş iyonları çekmek. Gümüş iyonlarını azaltırsak sistem gümüş iyonlarını artırmak için ürün tarafına doğru ilerler. İyotun derişimini artırır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Çözeltiyi karıştırmak, karıştırma dengeyi etkilemez arkadaşlar. on ikinci soru, sudaki çözünürlüğü endotermik olan kalsiyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, kalsiyum artı iki, iki tane hidroksit eksi bir şeklinde iyonlarına ayrıldı ve endotermik olarak. Dibinde katısı bulunan doygun çözelti soğutulduğunda, soğuttuk. Le Chatelier ilkesine göre sistem sıcaklığı artırmak için giren tarafına doğru ilerledi. Katının mol sayısı arttı. İyonların molariteleri azaldı. Soğutulduğunda niceliklerinden hangileri azalmaz? Çözeltinin pH'ı, O H iyonunun derişimi azalır. O H iyonunun derişiminin azalması P O H değerini artırır. P O H değerinin artması pH değerini azaltır. Azalmazı arıyoruz. Toplam iyon derişimi azalır, tepkime giren tarafına doğru ilerliyor. K Ç Ç'nin sayısal değeri sıcaklık etkisinden dolayı giren tarafına doğru ilerlediği için azalır. Kalsiyum hidroksitin çözünürlüğü tepkime sıcaklıktan dolayı giren tarafına doğru ilerlediği için azalır. Kalsiyum hidroksit katısının kütlesi artar arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.